Bir malumatınız var mı?
Henüz bulamadık. İz sürüyorum. Kumandanım, bu Mustafa Sami, Albay Cevdet'in kızı Yıldız'ın nişanlısı. Dün Azize Hemşire'nin evine gittik bir iz bulmak için. Lakin Albay Cevdet sorgulamamıza engel oldu.
Ne demek oluyor bu?
Bence biz vakit kaybediyoruz. Mustafa Sami Eşref'in yeğeni, çoktan emniyete almıştır onu. Azize Hanım'ın da bir şey sakladığını zannetmiyorum.
Mustafa Sami'nin sizi tuzağa düşüreceğini de zannetmiyordunuz değil mi Teğmen? Ama hayatta her şey mümkün.
Başhekim Eşref'in yeğeni demek. Bulduğumuz yerde öldürün, anlaşıldı mı? Hastaneden askerleri eksik etmeyin.
Baş üstüne kumandanım.
Çok acil Teğmen Leon'u görmem lazım.
Burada bekleyin.
Acele edin lütfen.
Küçük hanım. Demek Leon'a Kuva'ya ulaşması konusunda yardımcı oldunuz küçük hanım.
Ben sadece başhekimi söyledim.
Sizin ailenizden bir adım ötede ileriyi görebilen bir fert olduğunuzu anlamıştım. Medeniyetin kadim Yunan kültüründen geldiğinin farkındasınız. Mustafa Sami hakkında malumatınızı bizimle paylaşırsanız, Teğmen Leon'a zarar vermeye yeltendiği için gerekli işlemleri uygulayabiliriz.
Mustafa Sami'yi yakaladığınız vakit ona ne yapacaksınız?
Korkmayın, sadece sorgulayacağız. Bizim asıl aradığımız Mustafa Sami değil.
Mustafa Sami'nin nerede olacağını biliyorum.
Siz akıllı bir hanımefendisiniz.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.